Biliyorum başlığı okudun ve dedin ki hadi oradan, model gibi görünmek genetikle alakalı falan filan. Yanlış. Şimdi sana bunu kanıtlayacağım. Önce bazı averaj insanların geçirdiği değişimi göstermek istiyorum. Bu mümkün ve sen de kendi görüntünü maksimize edebilirsin. Hadi başlayalım. Haftada üç gün antrenman yap. Fiziksel görünüşünde en iyi değişimi yaratabileceğin yollardan biri proporsiyonuna kas eklemektir. Vücudun biraz şekillensin, damarların çıksın, güçlen. Bunu bir kere deneyimlemeye başladığında bağımlılık yapabilir ki ben de öyle olmuştu. Harika hissedeceksin. Özellikle spora başladığın ilk altı ay çok fazla kas kazanabilirsin. Çünkü vücudun daha önce maruz kalmadığı çılgın bir strese maruz kalacak ve daha fazla kaslanarak buna adapte olacak. Tabii ikinci, üçüncü senelere geçtikçe vücudun buna alıştığı için kas kazanmak daha zor hale gelecek. Özellikle estetik durmak istiyorsan omuzların çok önemli. Çünkü vücuduna V şeklini verecek bir numaralı kas grubu omuzlardır. Cilt görüntün. Cildin, sağlığın hakkındaki ilk ipucunu veren şeydir. İyi besleniyorsan ve yeterince su alıyorsan temiz bir cilde sahip olma ihtimalin yüksek. Tabii ki ergenlik kaynaklı sivilceler tamamen farklı bir konu biliyorum ve seni anlıyorum. Böyle bir sorunun varsa dışarıdan etki ederek minimize edebilirsin ama hormonların stabil olana kadar tamamen bundan kurtulman pek mümkün değil. Günlük olarak cildini nemlendir. Sık sık yüzünü soğuk suyla yıka. Güneş kremini unutma ve ekstra olarak ölü hücreleri temizlemek için haftada bir peeling yapabilirsin. Ama ciddi bir sivilce problemin varsa doktor kontrolünde ru akıtan kullanmanı tavsiye ederim. Saçların. Önceki videomda bu konuyu sağlam bir şekilde ele almıştım. Onu izlemeyi unutma. Ama şunu bil ki saçın yüzünün çekiciliğinde dağlar kadar fark yaratır ve bütün algını değiştirir. Bunu şimdi gösterdiğim fotoğraflardan da net bir şekilde anlayabilirsin. Genel olarak erkek modeller uzun ve dalgalı saçlar tercih ederler. Çünkü stilistler bu tiplemeyle çalışmak ister. Seni daha genç gösterir ve basitçe model görüntüsü katar. Mewing. Bunu muhtemelen birçok yerden duymuşsundur. Dilinin tamamını damağına yapıştır ve bunu olağan duruşun haline getir. Maksilla kemiği üzerinde uygulayacağın bu düzenli baskı uzun vadede kemik yapını değiştirerek elmacık kemiklerini ve çeneni daha seksi gösterecek. Aynı zamanda nefes almanı kolaylaştıracak. Doğru yapıp yapmadığına emin olmak için ekrandaki sesi çıkart. Dilin otomatik olarak damağına yapışacak. Sonra tek yapman gereken ağzındaki bütün havayı dilinle em ve yutkun. Bunu alışkanlık haline getirmeni istiyorum adamım. Hazır söz etmişken asla ama asla sürekli ağzıyla nefes alan biri olma. Burun diye bir organın varsa boşuna orada değil demektir. Yağ oranın. Yüzünü ve vücudunu kaplayan yağlardan kurtulmadığın sürece nasıl bir hazine sakladığını asla bilemezsin. Dünyanın en yakışıklı erkeği eğer üç yüz kilo olursa, ne kadar güzel bir genetiğe sahip olursa olsun bok gibi görünür. Günde on beş bin kalori abur cubur ve patates kızartması yeme. Tabii ki spor yaparken kalori yakacaksın ama diyetin emekli olmuş bozayı çorabına benziyorsa fazla bir şey bekleme. Dişlerin. İki önemli nokta var. Dişlerin temiz ve beyaz olmalı. Bunun için günde iki kere fırçala, alamadığın yemek artıkları için diş ipi kullan ve haftada bir diş beyazlatıcı bant kullan. Bahsettiğim konular arasında muhtemelen en kolayı dişler. Stilin.
Giydiğin kıyafetlerin yansıttığın enerjide büyük etkisi var. Başlangıç için kendine yakın hissettiğin ünlülerin tarzlarını örnek alabilirsin. Tabii ne yaparsan yap kendinden bir şeyler katmayı unutma. Çirkin görünen dar kot pantolonlar ve üzerinde tuhaf grafikler olan tişörtler yerine seni model gibi gösterecek şık parçalara paranı harca. Sosyal bağlantıların. İnsanoğlu bağlantılar ile yaşayan bir canlıdır. Çevreni sana ilham veren, seni daha iyi olmaya iten, beraber eğlendiğin insanlarla donat. Yeni insanlarla tanışmayı unutma. Sana nasıl kapılar açacaklarını tahmin bile edemezsin. Benim adım Fatih. Fiziksel, sosyal ve mental olarak en iyi versiyonuna ulaşman için videolar paylaşıyorum. İlgini çekiyorsa abone olabilirsin. Bundan sonraki video neyle ilgili olsun? Fikrini yorumlarda belirtirsen sevinirim. Hayatındaki her şey dilediğin gibi ve muhteşem olsun. Hoşça kal.